Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, hayatımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle karşınıza geçtiysem yine biriken sorular, artık cevap verememe durumu. Veremediğimde üzülüyorum. Çünkü hep aynı sorular denk geliyor. Şöyle düşünün. En son koyduğum işte bir yıllık kazancım olan videodan sonra baya baya bir soru geldi. O videodan sonra ben bir kısa video yapmıştım. Orada da bir haftada 1000 aboneye yakın insan geldi. Ben de sizin faydalanmanızı istediğim için benim izlediğim yolu deneyin. İnşallah size de denk gelir olur. Çünkü hala böyle 1000 abone olup da 4000 saati tamamlayamayan var. Ondan sonra 1000 abone olamayan var. Bunlarla alakalı size bilgi vereceğim. İnşallah size faydalı olur. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bu videoyu çekmeye karar verdikten sonra da hemen notlarımı aldım. Her işte olduğu gibi çalışmak, çalışmak, çalışmak. Kendinize ne kadar faydalıysanız etrafındaki insanlara da faydalı olmanız en güzeli. Bu şekilde hep beraber büyüyeceğiz. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi 1000 aboneyi tamamlayamadım. Ne yapmam gerekiyor? Hala aynı sorular. YouTube önerileri adı altında açıklama kısmında videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Ben yine de tekrardan bir açıklama getireyim. Eğer sıfırdan bir abone sahipseniz, yani daha 100-200 bir aboneniz varsa 1000 abone olmak için arkadaşlar YouTube şöyle bir algoritması var benim tahminimce, yani artık izlenimlerim doğrultusunda 1000 abone olmayan kişileri çok önerilere koymuyor. O 1000 abone olmak için de ben de aynı yollardan gittim. Aynı yollardan geçtim. Sağınızı, solunuzu, akrabanızı, dostunuzu, eşinize, herkese abone etmeye çalışın. 1000 abone geldiğinizde, o seviyeye ulaştığınızda YouTube sizi ister istemez artık birileri abone ol demenize gerek kalmadan tavsiye üzerine devam ettiriyor. Bu en önemli tavsiyelerden bir tanesi. İlk aşamada 1000 abone için herkese bu işin ciddiyetini gösterip herkese abone sayısı önemli. O 1000 aboneyi yapıp videoları izlesinler, izlemesinler çok önemli değil ama o sayı çok önemli. 1000 abone yapın. Ama 1000 abone oldum, daha da ilerleyemiyorum diyenlere de tavsiyem. Günlük arkadaşlar nasıl diyeyim size? Mesela ben kendimden örnek vereyim. En az 2 tane 3 tane short videosu, bir tane de büyük uzun video koymaya çalışıyorum. Bir gün koyuyorsam bir gün koymuyorum ama genelde koyuyorum. Mutlaka Video koyun. Özellikle short videoları aşırı derecede size, eğer sizin içtenliğinizi, sizin o samimiyetinizi görürlerse abone olanlar çok fazla geliyor. Bizim bir tane short videomuz vardı. Az önce konuşuyorum eşimle. Neydi? Damla suyla. Ya bizim kendi kanalımızın bir içeriği var. Kendi kanalımızın bir özelliği var. Benim özel kızımla hayatımız. Bir özel kıza ya da bir özel çocuğa sahip anne babanın neler yaptığı, yemektir, işte temizliktir, çarşı pazar, sosyalleşme, market, her şeyi size göstermeye çalışıyorum. Ve bizim kızımız bir şeyleri mesela ellerini kullanmayı, ayaklarını kullanmayı, ayaklarını daha yeni öğrendi, ellerini kullanmayı yeni öğrendi. Ellerini kullanırken işte onunla alakalı videolar çekiyorum. Böyle kısa kısa güzel de izlenmeler kazandı. Bir tanesi işte bizim Damla suyun şöyle bir şey alıp da birilerine uzatma özelliği yoktu. Yani al ver olayı asla yoktu. Herkesin basit gördüğü ama bizim mucize olarak gördüğümüz bunu kısa videoya dönüştürüp çok fazla izlenme alıp abone sayısı çekmek benim de bayağı bir hoşuma gitti. En azından şey yok, içeriğimizde böyle şey yok, kurgu yok, ondan sonra başkalarına özenme yok, başkalarının hayatıyla alakalı hiçbir şey yok. Sadece kendi hayatımız, kendi içimizdeki kişisel her şeyimiz ve Damla Suyun gelişimiyle alakalı ve bizim gibi umut bekleyen tüm ailelere umut olsun diye çektiğimiz o kısa ve uzun videolar insanlara çok yararlı geldi. Sizin içeriğiniz, sizin YouTube kanalınız neyle alakalıysa asla başka şeylere yönelmeyin. Mesela sadece arabalarımı çekiyorsunuz ya da sadece işte merakınız doğa mı ya da sadece temizlik mi ya da sadece yemek mi? Onunla gidin. Onunla alakalı kısa video çekin, onunla alakalı uzun video çekin ve gündemdeki tüm olan şeyleri de kendi içeriğinize kurgulanmaya çalışın. Yani kurguda demeyeyim de kendi videonuzun içine katmaya çalışın gündemdeki olayları. Bu şekilde size tavsiyem, güzel güzel ilerliyorsunuz. Ben 2020-2021'de biz başladık bu olaya. Akarsu ailesi olarak 4 yıl oldu ama aktif değildim. Her zaman söylüyorum. Son 1-1,5 yıldır aktifiz. Aktif olduğunuz sürece YouTube sizi böyle fabrika çalışanı gibi düşünün ya da bir memur. Sen çalıştığın sürece sana veriyor. Sen ona veriyorsun, o da sana veriyor.
Algoritma bu şekilde çalışıyor. Eğer ben oturayım bir tane video koydum, işte karamsarlığa düşeyim, aman izlenmiyor, işte 100 tane izlendi, 90 tane izlendi, 80 tane, 80 kişi izledi. Bir daha çekmeyeyim, koymayayım. Demek ki benim bir izleyici kitlem yok demeyin. Dediğim gibi o 1000 aboneyi tamamladıktan sonra 4000 saati de tamamlamak için günlük her gün bir tane uzun video çekin. Ama yine içeriğiniz tek bir içerik olsun. Farklı farklı içerikler koymayın. İnsanların gözüne hitaben YouTube'a girdiğinizde size böyle sizin cazibenizi çekecek, yani ilginizi çekecek şekilde orayı tıklama şeklindeki o video nasılsa sizin videonuz da öyle olsun. Yani benim ilgimi çekecek bir video olsun ki ben de öyle koyayım. O şekilde düşünün. İlgi çekecek bir kapak resmi doğal olsun. Arkada yine öyle yapay zekayla yaptığınız bir resim olmasın. Ondan sonra yapay zekayla başlıklar olmasın. İnsanlar bunu anlıyor arkadaşlar. Samimiyeti anlıyor, içtenliği anlıyor, doğallığı anlıyor. Her şeyi anlıyor. Hiç kimse bu konuda hani sözüm meclisten dışarı aptal salak değil. Hani bir şeylerin doğal olup olmadığını artık teknolojinin ne kadar geliştiğini de hepimiz farkındayız. Şu perde olmayıp ben bu perdeyi başka bir şeyle, yapay zekayla arkayı değiştirsem anlaşılıyor. O yapaylığı gördüğünüzde artık onu dakikalar sonra izleme gereği duymuyorsunuz. Size tavsiyem doğallığınızı kaybetmeyin. Dediğim gibi günlük kısa short videoları en az 2 short, bir tane de uzun video koymaya özen gösterin. Ben özel bir çocuğumla bunu yapabiliyorsam, özellikle paraya ihtiyacı olan anneler ya da paraya ihtiyacı olan öğrenciler var. Yani bu YouTube kanallarını yeni açmış. Onlara tavsiyem, siz daha iyisini yaparsınız. Ben çocuğumla ilgileniyorum, yemek yapıyorum, temizlik yapıyorum. Bir de şöyle bir şey, video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi, kamera karşısına geçmeyi sevmeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişiyle barışık olacaksınız. Yani kendinizi orada gördüğünde barışık olmanız gerekiyor. Her şeyle, doğallığınızla. Ben böyle makyaj yapıp, saçlarımı işte bir fön çekip, işte dalga yapıp her defasında kamera öyle çıkarsam ben de yorulurum. Ben kendi doğallığımda o şekilde gördünüz. Hiç değişmedim. Bu şekilde devam ediyorum. Değişmeden devam ederseniz o izleyici kitlesi sizinle bir devam ediyor. Ondan sonra başlıklar, resimler sade olmalı dedim.
Bir de disiplin, düzenli. Düzenli dediğimde bu işe yeni başlayan varsa YouTube'un stüdyosu var. O stüdyoyu da indirdiğinizde bir kitle var, gelir var. Ondan sonra kitlede de yaş kriteri var. Sizi izleyen yaş kriterinin haricinde sizi izleme saatleri var. Gün gün bir de. Ya o kadar güzel bir şey ki düşünün. YouTube sizi bütün her şeyinizin detaylı şekilde açılımını yapıp size de öneri sunmuş oluyor. Diyor ki işte sabah 8 ile öğlen 12 arası izlenmiyorsunuz, koymayın video. Ve neden koymayın diyor. Çünkü o saatler arasında koyduğunuzda eğer ilk koyduğunuz video hemen böyle keşfete düşmeyip çok izlenmezse o videonuz o şekilde kalıp gidiyor. Ama izlenme saatlerinin koyu olduğu yerler var. Mesela benim genelde akşamüstü 6 ile 9 arası uzun videolarım izlenme saati. Ben keşfettiğime göre 10 ile akşam 11 arası filan böyle kısa video koydum mu tam insanların artık işlerini bitirmiş, yemeğini yemiş, kahvesini içmiş, çayını içmiş, sohbetini etmiş, köşeye çekilmiş şekilde izleme yaptığı yerde artık kısa videolarını bizim gibi böyle arka arkaya bakıyorlar. Artı işte videoları da o şekilde izleyebiliyorlar. Gece yattığında sessiz şekilde izleyen var. Mutlaka sessiz izlendiği için eğer sizin bu edit yaptığınız programda alt yazı seçeneği varsa onu uygulayabilirsiniz. Sessiz izleyen daha fazla arkadaşlar. Saati ve günü hep aynı şekilde olması gerekiyor. Ben şu anda hala büyüme aşamasında olduğum için günlük koyuyorum. Ben bunu sorduğumda izleyicilerime %70'e yakın günlük koy dediler. Ben de günlük koymaya özen gösteriyorum ama eğer mesela belirli bir abone sayısına ulaştık, 200 bin, 300 bin, belki 1 milyon Allah nasip eder. Ondan sonra böyle haftada 3 gün belirleyip o şekilde devam edebilirim. Şimdi hem YouTube'un keşfetine hem algoritmasına hem de izleyicilerin sevmesi için her gün koymaya çalışıyorum. Ama aynı içerik olmamasına çok özen gösteriyorum. Aynı içerik olmaması için de şimdi ben bugün temizlik yaptım. Yarın da temizlik, yarından sonra da temizlik, böyle olmuyor. Siz de sıkılırsınız, karşı taraf da sıkılır. Çarşamba pazarlarımız var. Pazarımızı bir hafta çekiyorsam bir hafta çekmiyorum. Ondan sonra market 3 harfliler, hani A101 çok BİM. Oralara da gidip öyle bir içerik de oluşturmak istiyorum. Damlası çok seviyor marketleri. Güncel fiyatları olan her yerde, her ilde var artık Türkiye'de. Onu da çekmek istiyorum. Hafta sonu eşimle kahvaltı, onu çekmek istiyorum. Bu içerikleri kafamda böyle tasarlıyorum.
Günlük zaten Damla Su okula gidiyor. Her hafta salı günleri özel eğitimimiz var. Bununla alakalı da hep video çekiyorum. Özel eğitim benim için çok özel. Damla Su'ya ileride bir anı kalsın diye. Her gördüğünde ben neler yapmışım, ben neler başarmışım, daha da neler yapabilirim görsün diye salı günü özel eğitimi çok es geçmiyorum. Detaylı çekmeye çalışıyorum. Annelerin filan yaptığı ikramlar oluyor izlerseniz. Sözüm bu şekilde arkadaşlar, size tavsiyem sıfırdan 1000 abone daha olmadıysanız, 50, 100, 200'deyseniz sağa sola eşe, dosta, akrabaya abone ettirmeye çalışın. YouTube 1000 abone olmadan çok keşfete düşürmüyor sizi. Ondan sonra 1000 aboneden sonra da çok sağa sola sormaya gerek kalmadan artık videonuz YouTube'da keşfette, algoritması artık çalışır bir vaziyette. Günlük pes etmeden bir video iki kısa video, bir video iki kısa video aynı saat aralığında mutlaka yapın. YouTube para kazanma, şifre nasıl istenir, ondan sonra ADS, işte Google AdSense, bunlarla alakalı bütün bilgiler açıklama kısmında, aynı videoları çekmek istemediğim için orada var. Mutlaka izleyin, tavsiyeler veriyorum. İnşallah size faydalı, İnşallah sizin de kanalınızın böyle hep beraber büyüdüğü anları görürüz. Bu yolda ilerlerken kimse kimseye yardım etmiyor. Buna inanın. Büyük kanallar. Ben çok yazdım. Hiç kimse yardım etmedi. O algoritma, keşfet, ondan sonra YouTube sizi eğer bir yerden almak istiyorsa bir yere doğru çok çok götürüyor. Şans, nasip, ben buna da çok inanıyorum. Bir videomuz işte geçenki Damla Su'yla alakalı, bu elini kolunu çalıştırmayla alakalı çok fazla video çekiyorum. Çünkü ben de onu geliştirmeye çalışıyorum Damla Su'yu. Bir videomuz 1.800.000 izlenmiş. İnşallah size de bu izlenmeler, size de bu şekilde güzel güzel aboneler, ondan sonra kalıcı aboneler, uzun videolarınızı izleyecek aboneler gelir. Bir de küçük kanalları olan arkadaşlar, GT yapalım, beni takip et, seni takip edeyim. YouTube bunu istemiyor. Yani geldiyseniz, sevdiyseniz, o kanalı izlediyseniz gel beni izle demenize gerek yok. Zaten sizi izleyecek kitle kanal sahiplerinden ziyade kalıcı bir video sever bir kitle olursa daha çok ilerliyorsunuz. Beni izle, işte bizi izle, ben sana geldim, sen bana git, o tarzda yaklaşırsanız daha çok üzülürsünüz. Çünkü bir gelir, iki gelir, sevmediği için, siz geldiğiniz için gelen ikinci gün, üçüncü gün gelmeyebilir. Ondan arkadaşlar tavsiyem yolunuzda doğal, içten, samimi, öz Kendinize özgü her şeyinizle inşallah güzel güzel ilerleriz. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. İnşallah size açıklayıcı şeyler olmuştur. Açıklama kısmında diğer YouTube önerileri videolarım var. Mutlaka onu izleyin. Para kazanma, esansız, ondan sonra şifre, ondan sonra ben ne kadar kazandım, her şey her şey orada bulabilirsiniz. İyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler arkadaşlar.